Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Zed oynuyorum. Karşıma da Ahri var. Şu an girdiğim ünler ekranı görüyorsunuz. Elektrik ver aldım. Arkadaşlar en son Zed videosunu 7 ay önce atmışım. Bu maçta Zed banlanmadığı için ben de bir deneyim dedim. Şimdi karşımdaki Ahri'de bariyer var. Ahri'ye karşı oynaması bir yönden zor gibi. Çünkü adama W attım gibi, yani daldım gibi adama direkt E sayesinde stun atacak. Yani bizi hareketsiz bırakacak arkadaşlar. Adam da sürekli sağa sola tıklıyor. Yani Q atmam zor gibi. Zed, Irelia gibi şampiyonlar arkadaşlar uzun zamandır oynamadığınız zaman skill'e tutturmak biraz zor olabiliyor. Yani şu an benim buna Q tutturmam zor olacak. Zaten adam bayağı bir hareketli. 3 level olduğumuz zaman W yapıp adamı yavaşlatıp Q atabilirim. Direkt WQ yaptığımız zaman büyük ihtimal tutturamayacağım gibi. Şimdi 3 level oldum arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Tutturduk mu? Evet, tutturduk. Rün de patladı. Bunun Q'sunu yememek gerekiyor. Cidden çok fazla vuruyor ya. Q atalım. Direkt hareketsiz bıraktı bizi öpücüğü sayesinde. Öldük mü? Öldük. Uzun zamandır karşıma Ahri'de gelmedi arkadaşlar. Yani hasarını tam tahmin edemiyorum karakterin. Artık Q'su ne kadar fazla vurduğunu biliyoruz. Ona göre de alacağım adama. Şimdi Kayn bana geliyor. O adam bizi kesebilir. Şöyle bir Q atalım. Acaba keser miyiz Kayn'ı? Tamam, Kayn'ı direkt aldık. Güzel oldu. Ben Ahri'yi kesmek zor gibi. Zaten öpücüğünü yediğimiz zaman büyük ihtimalle bizi alacak. Bunu kestik mi? Keşke aim gelseydi, adamı kesebilirdim. Bariyeri olduğunu unuttum arkadaşlar. Keşke dikkat etseydim. Yapacak bir şey yok. İlk item olarak da Draktharr alacağım. İkinci olarak Youm alacağım. Üçüncü olarak da büyük ihtimal Tahsiller alacağım. Şimdi arkadaşlar R7 level. Direkt buna flash'la girebilirim aslında. Öldü mü? Ölmesi lazım ya. Kesemedik. Keşke direkt WQ'ye yapsaydım. Şimdi Ahri geldi arkadaşlar. Adam ilk item olarak Zhonya almayacak. Yani böyle olması bizim için daha iyi oldu. Direkt ultim sayesinde kesebilirim. Tek sıkıntı, o da ultisiyle direkt kaçabiliyor. Şu an fazla vuramadık. Güç durumun gelmesine 7 saniye var. Yolumuz 7. Ultim var, büyük ihtimalle W'm geldiği zaman bunu kesebilirim. Tabii E'sini yememek gerekiyor. Şu an flash'ım da yok. Adam yukarı doğru gidiyor. Bizimkiler SS vereyim. Bir dakika, yani kestiler. Üst taraftan bu adam bana gelebilir. Umarım bariyeri yoktur. Sen kışkırttı onu. Ultisi var mı? Bu sefer ölmesi lazım. Güzel, son anda kestik. Base'e gidip Draktharr'ı bitiririm. Şimdi Ahri'ye göre item olarak çok daha öndeyim. Adama daldığımız zaman çok daha fazla vuracağız. 10 saniye var ultimin gelmesine. Bu E'yi niye öyle attı? Biraz vuralım. Direkt kesmem lazım. Q'yu atalım. Güzel, son anda kestik. Ultimi kullanmadan bile bayağı fazla vurdum. Keşke oyun başına dikkat etseydim. Yani adamın da Q'su çok fazla vuruyor bize. O yüzden ağır yetenekleri falan dodge'lamak lazım. Ama E'sini kaçırdığı zaman direkt alacağım. Zaten orada E'sini öyle attığı için direkt aldım. Ultisini bastı.
Tutuşturum olsa kesecektim. Son anda E'ye basacaktım, basamadık. Ahri yavaştan tilt olmaya başlamış arkadaşlar ama cidden çok fazla vurduk orada. Hani ben de bu hasarı beklemiyordum. Zaten Zed'in hasarı çok saçma. Mid'de oynadığım zamanlar genellikle Zed'i banlıyorum. Yani karşıma geldiği zaman böyle saçma bir hasarı var karakterin. Çok fazla vurabiliyor. E'sini yemediğimiz sürece sorun yok gibi. Güzel vurduk da şu an öleceğim gibi ya. Şimdi 10 level olduğum zaman büyük ihtimalle de alacağım. Flash'ını aldık. Bence güzel oldu. Uzun zamandır Zed oynamadığım için şu an karakteri yavaş oynuyorum. Yani kusura bakmayın, biraz kötü oynuyor gibiyim. Adam direkt hep buz almış. Şimdi bunun sayesinde bize stun attığı zaman büyük ihtimalle kesecek gibi. Ultimin gelmesinde 12 saniye var arkadaşlar. Sizden de ufak bir ricam olacak. Şimdiden bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Adamda şu an zırh falan da yok. Biraz vuralım. Bence güzel vurduk gibi. Q'm gelirse alabilirim. Şimdi gelecek Q'm. Bizim adam aldı mı onu? Keşke Graves'ın ultisi olsaydı. Rüzgar'ın dedi sayesinde alır diye bekliyordum. Şimdi burada Morgana varmış. Acaba Ahri nerede? Direkt base'e gitmiş. Tuşturunu aldık bunun. Keşke ölseydi ya. Çok fazla vurdum. Şuradan bir çıkalım. Kayn'ı beklemiyordum. Birden geldi. Markete bakıyordum arkadaşlar. Caitlyn bana ulti atmış. Hiç fark etmedim bile. Bu maç şu an gidebilir arkadaşlar. Shen öldü. Shen sürekli flame yapıyor. Adam 1'e 5 olmuş. Şu an buraya girsem ne olur? Stun yemeseydik güzel olabilirdi. Bunu da keselim. Bedavadan 2 tane kill aldım. W'm geldiği zaman Ahri'yi de kesebilirim. Bunu da keselim. Güzel, bunu da kestik. Yetişen bir tam olarak iyi ki Draglar almışım arkadaşlar. Araya girdiğim zaman beni göremedikleri için kesemiyorlar. Orada görünmez olmasaydım büyük ihtimalle çoktan ölmüştüm. Base'e gittiğim zaman da arkadaşlar yoğumu aldım. Şu an bunu da kesebiliriz bence. Ulti basalım. Bariyere de gitti. Büyük ihtimalle ölecektir. Evet, direkt aldık. Hemen şunları da bir keselim. Bu niye ölmedi ya? Red'e ölecek mi? Büyük ihtimalle ölmeyecek. Keşke kesebilseydim. Ahri öldü. Direkt Kayn report bilerek besleme. Çok tuhaflar ya. Adamlar çok toksikler. Daha doğrusu flamerlar. Şimdi Kayn bizi alacak gibi. Duvardan geçemedi iyi ki. Orada keşke Caitlyn'i kesebilseydim. Adam bayağı bir şanslıydı. Şimdi üçüncü tam olarak da tahsiller alacağım. Bir tane tahsiller aldığım zaman büyük ihtimalle bu Caitlyn'i tekleriz gibi. Bizim adamların hepsi topa çıktı Vlad'ı kesmek için. Adamlar da ejderi aldılar. Yani 3 kişi şu an topta ne yapıyor? Adamı da kesememişler. Şu an direkt buraya gelmeleri lazım. Ben yine fight'te güzel pozisyon alırsam belki fight'ı kazanabiliriz. Shen geldi. Öldü mü? Evet, yine öldü. O adam böyle sürekli ölecek galiba. Şu an biz de mi öldük?
Hemen keselim şunu da. Güzel, Vlad'ı aldık. W'm var. Şu an bunları da kesebiliriz. Flash'ım duruyor. Direkt Ahri'yi falan alabilirim. Bu flash'ını kullandı. Niye böyle bir şey yaptı? Acaba vursam mı? Bunu da kesmem lazım. Son anda kestim. Orada bir tane normal saldırı yapamasaydım Caitlyn beni alacaktı. Şansım adamı kesmiş oldu. Şimdi ben taskları bitirdim. Artık hasarım çok daha fazla. Bu şeni yeniden kestiler galiba. Evet, şimdi Vlad alacak. Hemen şunu bir tek diyelim. Ben bunu da almam lazım. Güzel, bunu da kestik. Oyun başında bayağı bir gerideydik. Şu an yavaştan kasmaya başladım. Belki bu maçta bir şeyler yapabilirim. Bir de gitmeye gerek var mı? Yokmuş. Hemen kuleye alalım. Şimdi buraya Caitlyn geldi arkadaşlar. Benim ultim de var. Bunu kesebilir miyiz? Kestik de biz de öldük. Şu anki hasarımız gerçekten çok fazla. Tek sıkıntı, araya girdiğim zaman beni kesebiliyor. Bunun içine direkt gecenin kıyısı alacağım. Şimdi 2 saniye sonra ejder çıkacak. Hemen şu ejdere gidelim. Bizim bu ejderi almamız lazım arkadaşlar. Adamların son ejderi. Bunu keser miyiz? Güzel vurdum bence. Lux'a direkt tek dedi. Ejderi almak lazım. Bizim jungle nerede? Yukarıda. Ejderi verdik. Adamlarda şimdi okyanus da oldu. Maç bayağı bir zorlaştı arkadaşlar. Acaba şu an Kayn beni keser mi? Buraya bir getireyim. Büyük ihtimalle duvardan kaçacaktır. Direkt kaçtı zaten. Ahri ve Morgana'da Zhonya var. Yani bunlara ulti basmamam gerekiyor. Yoksa bir şey yapamayacağız. Şu an öldük mü? Öldük galiba. O Q'sunu dodge'lamasaydık büyük ihtimalle ölmüştük. Yani ulti basmasaydım. Morgana 0-7 olmasına rağmen bayağı fazla vuruyormuş. Şurada bir yerde Caitlyn vardı. Ulti basmaya gerek kalmadı. Bunu keselim. Hemen içime girdi. Şimdi W'm gelecek. Güzel, Morgan'ın Q'sunu da yemedik. Bu adam tabii kaçıyor şu an. Orada Ahri'ye zorlamam bayağı bir riskliydi. Adamda Zhonya var. Şimdi yine Kayn geliyor. Ben bir Q fırlatayım. Şimdi dördüncü tem olarak da, daha doğrusu beşinci tem olarak Seryada'nın garezi alacağım. Yani Q attığımız zaman adamlara başlatmamız gerekiyor. Şu an öldüm mü? Ölmedik. Az da ölebilirdim. Kayn öldü. Güzel oldu. Shen son anda bize ulti bastı. Yine bir Q fırlatayım. Morgan da öldü. Ben aslında bunları da kesebiliriz. Benim canım çok az. Şu arkadan Caitlyn'e falan girebilirsem. Caitlyn buraya gelecek mi? Burası wardlıymış ya. Güzel. Caitlyn'i de son anda kestik. Bu Ahri ya da Morgan'ın stun'ı yediğim zaman arkadaşlar direkt ölüyorum. Şimdi kadim çıkacak. Bizim bununla uğraşmamız gerekiyor.
Tamam, bunu kestik. Tabi arkası var. Devam etmeyelim. Bu kadim de bayağı bir önemli. Direkt şu Caitlyn'e girmem lazım. Güzel, bunu da kestik. Şu an direkt tek atıyorum ya. Hasarım cidden çok fazla. Hemen kaçalım. Kadimi almak gerekiyor. Graves umarım çalabilir. Şimdi Shen de geliyor. Güzel, bizim adam çaldı. Kadim sayesinde de aldık. Ultim gelmesine 7 saniye var. Yine bir Q atayım. Bu da öldü. Şimdi şunu da alacağız. Bir ulti basarsam. Şu an öldük galiba ya. Morgana nereden geldi? Morgana'nın gelmesini hiç beklemiyordum. Adam Ahri'den fazla vurmuş. Yani bunlar yakalandığım zaman %100 öleceğim gibi. Şimdi bizim Graves ölü olduğu için büyük ihtimalle bunlar Baron'a girdiler. Baron'u aldıkları zaman bayağı sıkıntı olacak. Baronları bitene kadar beklememiz lazım. Adamlar direkt Baron'u almışlar. Şu an bunlara girmek saçma olacak gibi. Direkt benim içime girdi. Şunu keselim. Güzel, Kayn öldü. Diğerlerinde baron olduğu için arkadaşlar biraz beklememiz gerekiyor. Yani şu an araya girdiğim zaman bir tane stun yersem direkt öleceğim. Lux'ın ultisi tutmadı. Benim bu Caitlyn'in aradan çıkamam lazım ama adam kronometre almış. İnhibitörü de verdik. Onu yedim ve öldüm şu an. Burada keşke dikkat etseydim. Ahri çok fazla vurdu. Zaten sonra bizimkileri de kestiler. Yapacak bir şey yok, kaybettik. 50k hasar atmışım. Uzun zaman sonra Zed'i midde göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarzda videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?